Herkese selam. Tarık'la 2 saat kadar araba sürdük birlikte. Gel seni bir şelaleye götüreyim dedi. Kar da vardır dedi. Burası Kaz Dağları'nın kalbi. Bayağı da yükseldik. 800 metreyi falan geçtik diye düşünüyorum. Geldiğimiz yeri size gösteriyorum. İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Evet, yine karanlığa yettik ama güzel bir yere kamp kuruyorum. Her çeşit çadırı kurdum şu ana kadar ama ilk defa bir bushcraft çadırı kuruyorum. Önce kazıkları çakıp direği mi dikmek lazım yoksa direği dikip sonra mı kazıkları çakmak lazım, emin değilim açıkçası bu konuda. Bir şekilde deneyerek tabii yaptık. Kapıyı açalım çünkü içeriye gelecek eşyalarımız var. Burayı biraz tesviye edeceğim. Şimdilik altıgen altlığı bir tarafa doğru böyle yığdım. Çünkü bu tarafa soba kuruluyor. Sobayı bunun üstüne kurmayabilirim. Hepsine bakacağız şimdi yavaş yavaş. Şimdi bu kampımızda yeni yeni ekipmanlarımız var. Nurgaz'ın Dutch kamp sobası. Yani taşınabilir güzel bir soba. 8-9 kilo bir ağırlığı var. Sanırım 8,5 kilo. Arabayla gittiğiniz kamplarda kullanışlı gibi görünüyor. Şimdi yakacağız. Henüz denemedim. Petromax markası vardır. Alman. Onun bir kopyasını yapmışlar bu sobayla. Petromax Loki. Bilenler bilir. Tabii ki Çin'de üretiliyor bunlar. Nurgaz kendi logosunu basıp Türkiye'de satışa sunuyor. Bir sürü marka da öyle yapıyor zaten. Şimdi çıkartalım sobamızı. Şimdi ben sobayı daha önce kullanmadım ama şöyle bir kurulumunu yaptım. Benim hoşuma gitti. Çabuk kuruluyor. Şöyle taşıyabiliyorsunuz. Ayakları şöyle açabiliyorsunuz.
Evet. Sobanın içinden gerekli olan bütün borular ve de şuraya küçük bir kül düşmesin diye parça yapmışlar. O da çıkıyor. Benim en hoşuma giden şey şu oldu. Borular arkadaşlar. Türkiye'de bizim normalde gördüğümüz, kullandığımız soba boruları gibi değil. Yani şunun üstünden zıplasanız falan yamulacak bir şey değil. O ayarda yani. Sesi geliyor mu? Bacalar çok sağlam. Yani böyle buralardan falan yamulacak şeyler değil. Bunun ben bir boy büyüğünü de gördüm. Yaklaşık 19-20 kilo falan yazıyordu. Başka bir marka, Demiray marka sanırım. O da bana biraz fazla ağır geldi. Yani 20 kiloluk bir sobayı taşımak istemem. 8,5 kilo ağırlığıyla bu ideal. Bunun katlanır olanları da 5-6 kilo gibi. Hiç kullanmadım. Bir an önce çadırın içine kurup yakmak istiyorum ki boyası falan şöyle bir yansın. Ben o sırada kampın etrafını biraz toplarım. İlk parçayı takıyorum. İkinci parçaya bu şekilde açılıp kapanan bir baca takıyoruz. Sobayı ilk defa yaptığım için çok fazla içeride durmuyorum. Boyası falan bir yansın. Dışarıda takılmaya devam edeyim ben. Mart ayının sonlarında güneşli bir gündeyiz. Kaz Dağları'nda epeyce yükselip karlı bir alan bulduk. Burası birkaç küçük derenin kesiştiği aynı zamanda düzlük bir alan. Çok fazla düzlük kamp alanı yoktu. Hele ki aşağılarda hiç yoktu. Burası dere kenarı ama su tutacak bir vadinin başında değiliz. O yüzden kampı buraya kurmakta bir sorun görmedim. Bu tarafa da çadır altlığıyla birlikte bir yatak platformu oluşturdum. Zemin tamamen ıslak kardan oluşuyor. Islak kar hem çabuk ıslatıyor hem sert hem de oldukça fazla nem veriyor. Dün gece geç saatte geldiğim için burayı tesviye etme imkanı çok bulamadım ama sabah kalktım, güzelce buraları tesviye ettim. Sobanın altını, şuraları falan iyice düzelttim. Çünkü yürürken de buz olmuştu artık burası. Hem burası da daha güzel bir oturma platformu oldu. Mutfağımı bu tarafa taşıdım. Odunları düzenledim. Şimdi birkaç saat kampı toplamadan önce keyfini süreceğim. Şimdi birazcık odun yarıp sobayı tekrar canlandırmaya başlayalım. Dün gece birkaç tane büyük odun attım. Açıkçası yanmadı. Meşenin güzelliği de bu. Sımsıkı.
Bunlar mumlu pamuklar. Evde birazcık muma batırdım pamukları. Fena da iş görmüyor. Şimdi yanına bunun bir iki tane daha koyacağım. Çıra da var. Daha ne olsun. Geyik olduğunu düşünüyorum. Bir bilene sorarız. Birkaç ilginç kamp yemeği de getirdim. Yani kamp yemeği değil de Almanya'dan almıştım. Böyle bir konserve. Balık konservesi. Aslında bilmediğim şeyleri kampta denemek çok doğru değil ama. Ringa balığı mıydı? Sardalya türü bir şey sanırım. Bakacağız. Yanına da birazcık makarna yapacağım. Balık ve makarna muhteşem olur. Bir avuç falan var. Herhalde yeter bana. Makarnamız hazır. Süzelim. Biraz tereyağı ekleyelim. Salçalı yemek şeklinde. Evet, doğru hatırladım. Aynı salça kokusu, aynı balık kokusu. Hatta biraz şöyle ılınsın bu da. Çok güzel. Çok güzel. Sebzeli domatesli uskumru fileto gibi düşünebiliriz. Herhalde ringa balığı mıydı neydi hatırlamıyorum da. Gerçekten muhteşem.